Fen bilgisi derslerine de artık başladık. Çocuklar, bugünkü konumuz elektrikli araç ve gereçler. Biliyorsunuz insanlık ateşin bulunmasıyla pek çok işini ateşle yapar oldu. Isınmadan aydınlanmaya, yemeğini pişirmeye kadar. Kitabımıza baktığımızda elektrikli araçları burada görebiliyoruz. Neler var burada? Televizyon, saç kurutma makinesi, elektrikli süpürge, bilgisayar ve ütü. Eskiden tabii televizyon yerine gölge oyunları vardı. Biliyorsunuz gölge oyunlarında en çok ortaya çıkan ne? Hacivat ve Karagöz. Yani bunun dışında orta oyunları ya da hikaye anlatıcılar vardı. İnsanlar bunları seyrederdi. Bunlarla eğlenirdi. Yine süpürgeye baktığımız zaman elektrikli süpürge yerine de büyük gırgırlar vardı. Elektrikli süpürge gibi kullanılan, şimdi el gırgırlarını kullanıyoruz. Daha da öncesinde ottan yapılan süpürgeler vardı. Annelerimiz onlarla evi süpürürlerdi. Yine ütüye baktığımız zaman eskiden ütüyü kullanırken demirden bir hazne içerisine köz konurdu. O köz demiri ısıtırdı ve onunla birlikte ütü yapılırdı. Sanırım kitabımızda da bunun resmi vardı. Bir bakalım. Evet, burada görüyorsunuz. Bu demirden hazne içerisine kapağı açılırdı. Közler konulurdu. Bu ısındığı zaman da ütü yapılabilirdi. Sıcak olduktan sonra. Bunun dışında bilgisayarımızı görüyoruz. Bilgisayarımız da elektrikle çalışıyor. Bilgisayar deyince de aklımıza kimin geldiğini biliyorsunuz. Şimdi söyleyince de Kayra kızıyormuş. <clears throat> Ama Kayra'dan da bahsedeceğiz. Bilgisayarda eskiden ne yapardı çocuklar veya insanlar kitap okurlardı evde bilgisayardan önce. Yine araştırmalarını ansiklopedilerden yaparlardı. Ya da çocuklar işte ev dışına çıkar, çeşitli oyunlar oynardı. Ama çocuklar şimdi zamanlarını bilgisayar, tablet başlarında geçirir oldular. Araştırmalarımızı artık bilgisayardan, internet vasıtasıyla yapar olduk. <clears throat> Şimdi elektrikli araç gereçler işlerimizi hem daha çabuk hem de daha hızlı, yani daha hızlı yapabilmemizi sağlıyor. Daha az bir çaba sarf ederek üstelik. Hayatımızı kolaylaştıran, değiştiren, zamandan tasarruf yapmamızı sağlayan en önemli araçlardır aslında bu elektrikli araçlar. Elektrikli araçlar artık hayatımızın bir parçası oldu. Peki elektriği nerelerde kullanıyoruz? Bunlara bakacak olursak ne diyelim? Bir aydınlanmada ya da aydınlatmada diyelim. Bir aydınlatmada, iki ısınmada, 3. Soğutmada, tam bunun tersi değil mi? Soğutmada. 4. Ne diyebiliriz? İletişimde. Bunları tekrar baştan alıp ayrıntısına gireriz. 5. Ulaşımda tabii ki. 6. Temizlikte, güzel. 7. Hareket ettirmede. Şimdi bunları teker teker bakalım çocuklar. Aydınlatmada neleri kullanıyoruz? Mesela el feneri var, değil mi? El feneri. Başka? Floresan, evet. Floresan ya da led lambalar ya da ampuller, değil mi? Ampul, yine araba farları diyebiliriz. Aydınlatmada kullanıyoruz. Peki ısınmada neler kullanıyoruz? Yine elektrikli neler vardı? <clears throat> Elektrikli radyatörler var, değil mi? Radyatör. Yine elektrikli sobalar vardı. Klima sayabiliriz. Bunlar da ısınmada kullandığımız araç gereçler. Peki soğutmada klima diyebilir miyiz? Ama öğretmenim klimayı ısınmada yazdık. Evet, ısınmada da kullanabiliyoruz değil mi? Tam zamanlı değişik zamanlar ayarladığın zaman ısısını ısıtabiliyor da bizi ya da yazın serinletebiliyor. Klimayı serinlemede de veya soğutmada da kullanıyoruz. Bunun dışında ne var? Buzdolabı var. Buzdolabı ne işe yarar? Nasıl soğutur? Evet, gıdalarımızı soğutuyor değil mi? Bazı gıdalarımız mesela etti, balıktı, buna benzer şeyleri ne yapmamız lazım? Dondurucuda saklamamız lazım. Ya da işte peynirimizi, yoğurdumuzu, yağımızı yine buzdolabının soğutucu kısımlarında ne yapmamız lazım? Saklamamız lazım. Demek ki soğutmada da klimada buzdolabından faydalanıyormuşuz. Peki iletişimde neyi kullanabiliriz? Yine telefon. Telefonda elektriği kullanabiliriz değil mi? Telefonlarımızı şarj ederken ya da sabit ev telefonları yine elektrikle çalışıyor biliyorsunuz. Bunun dışında yine televizyon, radyo, Bunlar da iletişim araçları olarak karşımıza çıkıyor. Bilgisayar da yazabiliriz değil mi? Bilgisayar da yazabiliyoruz. Yine ulaşımda mesela neler vardı? Metrolar var, değil mi? Ya da tramvaylar var. Ya da bizim ilimizde de kullanmış olduğumuz, değil mi? Çarşıya çıktığımızda gördüğümüz elektrikli otobüslerimiz var. Ne onlar? Trambüsler var, değil mi? Trambüslerimiz var. Yine ulaşımda da bunları kullanabiliyoruz. Hatta elektriğin artık depolanma durumu oluşunca elektrikli araçlarda da ne yapıyoruz? Bunları kullanıyoruz. Hatta biliyorsunuz artık biz de yerli araç üretmeye başladık ki bu araçlarımız elektrikli araçlar olacak biliyorsunuz. Yine temizlikte kullanırız dedik. Nedir bu temizlikte kullanılan elektrikli araçlar? Elektrik süpürgesi az önce gösterdik, değil mi? Elektrik süpürgesi. Başka? Çamaşır. Evet. Bulaşık makinelerini örnek verebiliriz. Temizlikte kullandığımız araç gereçler, değil mi? Bununla birlikte hareket ettirmede kullandığımız yine elektriği kullandığımız alanlar var. Nedir onlar? Mesela teleferik. Elektrikle bunları hareket ettiriyoruz. Ya da asansör. Yine yürüyen merdivenler. Bu alanlarda, yani başlık halinde verdiğimiz bu alanlarda elektriği kullanabiliyoruz ve bu elektrik bizim hayatımızı kolaylaştırabiliyor. Ya da bunun dışında işte eğlence alanında da kullanabiliyorsunuz. Tıpkı Kayra'nın çistak çistak müziklerini dinlemek için elektriğe ihtiyaç duyduğu gibi, değil mi? Bu elektrik olmasa Kayra çistak çistak müziklerini dinleyemeyecek ya da rap müzikler dinleyemeyecek. Dolayısıyla bize elektrik lazım Kayra'yı da hoş tutabilmek için. Evet. Peki aydınlatmada, ısınmada, soğutmada, iletişimde, ulaşımda, temizlikte, hareket ettirmede elektrik kullandığımızı söyledik. <clears throat> Elektriği göremeyiz ama varlığını, hayatımızdaki önemini çalıştırdığımız araçlardan anlarız. Özetle ne diyebiliriz? Elektrik hayatımıza girdikten sonra işimizi kolaylaştırdı, zamandan tasarruf etmemizi sağladı, çevreyi daha az kirletti. Yine elektrik olmadığı zaman da işlerimizin aksayabileceğini de görüyoruz. Şimdi işimizi kolaylaştır dedik. İşimizi nasıl kolaylaştırıyor? Az önce Söylemiştik. İşte çamaşır makinesi var mesela, işimizi kolaylaştırıyor diyoruz ya. Annemiz daha öncesinde ne yapıyordu? Çamaşırları elinde yıkıyordu bir leğen içerisinde. Bu hem zamanını alıyordu hem de işini zorlaştırıyordu. Ama şimdi ne yapıyoruz? Kirli olan çamaşırlarımızı çamaşır makinesinin içerisine atıp yeterli derecede deterjanını koyduktan sonra bastığımız düğmeyle birlikte çamaşırlarımız temizleniyor. Ne yapıyoruz peki bu durumda? İşimiz kolaylaştı mı? Evet, kolaylaştı. Peki zamandan tasarruf sağladık mı? Sağladık. Çevreyi daha az kirletir demiştik. Mesela şimdi elektrikli araçlar, otomobilleri düşündüğümüz zaman açığa bir gaz çıkartmayacağı için dolayısıyla çevremizi daha az ne yapmış olacağız? Kirletmiş olacağız. Hatta elektrikli araçların yaygınlaşmasıyla birlikte çevremiz kirlenmeyecek diyebiliriz kullandığımız araçlardan dolayı. Olmadığı zamanlarda elektrik işlerimiz aksayabilir mi? Evet, aksayabilir. Bilgisayarda yapacağımız pek çok işimiz geri kalabilir. Bununla birlikte işte mesela buzdolabında sakladığımız yiyeceklerimiz bozulabilir. Dolayısıyla pek çok işimiz elektrik olmadığı zaman aksayabilir. Peki günün özeti olarak bunları söyleyebiliriz. Çocuklar, elektrikli araçları gördük, araç gereçleri gördük. Bir sonraki konumuz elektrik kaynakları ve elektriğin güvenli kullanımı olacak. Şimdilik hoşça kalın.